İki küçük çocuk. Özkan 14 yaşındaydı, kardeşi Damla da 11. Onları depremin hemen ardından evlerinin üzerine kabus gibi çöken dev kayalar maalesef hayattan kopardı. Anne ve babasını ise yardıma koşan köylüler kurtardı. Bugün Kanal D Haber acılı Kara ailesinin yanındaydı. Bakın tüm dünya bölgede yaşanan büyük acılara kilitlenmişken Kahramanmaraş'ın o dağ köyünde neler yaşanmış bizlerden habersiz.
Gündüz olan bizi bitirdi.
Taşlar her yerden gelince kaçamadık.
Dev kayalar vurup geçti, evleri dümdüz etti.
Yollar kapalı, kar yağıyor.
Ailenin hatırlamak istemediği o kara gün Özkan ve Damla kardeşleri hayattan kopardı.
Özkan 14 yaşındaydı. Damla 11 yaşında.
Burası Kahramanmaraş'ta Süslütaşı Dağı'nın eteklerine kurulmuş Tekir bölgesindeki Çevre Pınar Köyü. 6 Şubat gecesi iki çocuklu Kara ailesi depremi hisseder hissetmez evi terk etti.
Gece olandan zarar görmedik.
Sabahleyin ışıyınca geri girdik.
Evleri sağlamdı, geri döndüler ama ikinci deprem kayaları yerinden oynattı.
Evin yarı büyüklüğünde vardı.
Yağmur gibi yağıyordu.
Evi kendimize siper aldık. Alt kata girdik. İşte vuran kaya taş ev üstümüze indirdi.
Mermi gibiydi kayalar, küçükleri evlerin çatılarını delip geçti. Dev kayalarsa Kara ailesinin evini yerle bir etti.
Cehennem yaşadık o gün. Allah kimseye yaşatmasın ya.
O kayalar evin üzerine peş peşe düştü ve aile üyeleri hep birlikte enkaz altında kaldı.
Taşlar her yerden gelince kaçamadık.
30 saniye zamanım olsaydı.
Kar, fırtına, göz gözü görmüyordu. Canını kurtaran Kara ailesinin yardımına koştu. Önce Abdülmuttalip Kara'yı kurtardı komşuları, 6 saat sonra ise eşi Zekiye Kara kurtarıldı.
Garip başıma iş açtın.
Kara gün Kara ailesinden 14 yaşındaki Özkan ve 11 yaşındaki Damla'yı aldı.
Omuzda işte platin takılı.
Söyleyecek hiçbir şey yok ki.
Hastaneden taburcu olan acılı çift şimdi merkezde bu konteynerde hayata tutunmaya çalışıyor. Köye dönecekler mi? Orada yeniden bir hayat kuracaklar mı? İşte o belirsiz.
Bilmiyorum, köye gider miyiz? Gideriz. Çünkü çocuklar orada. İlla ki gideriz.